Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Genç Turizm'deyiz. Çok özlediğimiz Kaptan Köşkü serimizin üçüncü videosunu çekiyoruz. Yanımda Eren abi var, firmanın sahibi. Mehmet Kaptan'ım var bir de. Çok teşekkür ederim abi öncelikle. Videonun başında da bahsettim. Eskiden bizim kanalda bir şey vardı. Gelirdik kaptanlara röportaj yapardık.
Doğru.
Buna bir süredir ara verdik artık. Sonra seninle görüştük işte. Son dönemlerde biliyorsun maliyetler bayağı bir arttı.
Tabii maliyetler çok yükseldi.
Evet.
İşte gönül ister ki daha uygun fiyatlara insanları taşıyalım ama maalesef akaryakıt fiyatları her geçen gün arttığı için maliyetlerimiz ekstra bir yükselmiş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ortalama iki ay önceki akaryakıt fiyatlarıyla şimdikiler bir değil.
Aynen.
iki ay öncesine doğru Mehmet Bey? Yani dört bin liralık ya da dört bin beş yüz liralık yaktığımız bir yakıt şu an yedi bin yedi bin beş yüz liraya gelmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Aynı güzergah, aynı yol. E bilet fiyatlarına baktığımızda da zaten mümkün olduğunca zam yapmamaya çalışıyoruz ama ayakta durabilmek için de giderleri karşılaması için işte ne yapıyoruz?
Evet. Hı hı.
Gerekli zamları yapıyoruz.
Hı hı.
Artık şeye geçti olay. Yani nasıl diyeyim? Para kazanmayı bir kenara bıraktık.
Hı hı.
Tekne yürüsün, çalışan arkadaşlarımız evin ekmeğini götürsün, başka bir şey istemiyoruz diye zarar etmeyelim aman.
Evet. Aynen.
Çünkü çok zarar ettik bu pandemiyle beraber.
Hı hı.
Artık buna geldik yani tekneyi yürütelim, gemiyi yürütelim. Durumu yani sektör artık bunu götürüyor.
Ha. Ben şöyle kameranın arkasına geçeyim.
Tamam.
Ben geçenlerde bir otobüsün fiyatını gördüm.
Evet.
Markasını, modelini söylemeyeyim. Yanlış anlaşılabilir diye. Otobüsün fiyatı altı milyon lira görünce ben şok oldum. Yani dedim ki insanlar nasıl otobüs yenileyecek?
Yanlış anlaşıl, yani lafını kesiyorum. Yanlış anlaşılacak diye bir durum yok. Sektörde zaten o Türkiye sektöründe lider olarak Mercedes zaten.
Hı hı.
Fiyatı o belirliyor.
Evet.
altı milyon bana sorsan çok çok yüksek bir rakam.
Evet.
Çünkü biz bize baktığımız zaman kazancımız belli.
Hı hı.
Kazancı belli olan bir sektörde bu kadar yüksek maliyetlere bence girilmesi baktığın zaman mantıksız geliyor. Şimdi altı milyon verip bir araca, e bunun şimdi tamamını peşin veremeyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Biz yöresel firmayız sonuçta.
Hı hı.
Yöresel firmalar bu denli sıfır arabalar yüklenebileceğini düşünemiyorum. Artık ne yapacaklar? Benim çocukluğum döneminde doksanlı yıllarda Mehmet Kaptan'ın daha iyi bildiği dönemlerde V sekizlerden yapma kasaları kaldırırlardı. Yapma kasalarla dört yüz üç yaparlardı o dönemlerde.
Evet.
Hatırlarsın, sen daha iyi bilirsin Mehmet abi bunları.
Yapma arabalar.
Tabii yapma araba dedikleri dönemlerde sektör artık ona kaymaya başladı. Biliyorsunuz daha önceki çektiğim videolarda da zaten bizim bir aracımızı biz iki bin yedi iki bin yirmi bir modele çevirmiştik.
Hı hı.
Bunun gibi sektör buna kaymaya başladı artık. Çünkü niye? İnsanların alım gücü düştü. E bu ne oluyor? Her şeyi etkiliyor. Şimdi benim altı milyon verip bir araç aldığım takdirde bilet fiyatlarını otomatikman yükseltmem gerekti.
Hı hı.
Niye? Kazanıp bunu ödememiz lazım.
Evet.
E durumda şu an sektörde buna el vermiyor. Benim düşüncem bu. Tabii büyük firmalar, kurumsal firmalar bunu yapmak mecburiyetinde. Niye? Adamların bir kimliği var.
Aynen.
Kazansa da kazanmasa da bunu koyacak. Yükseltmesi lazım araç modellerini. Ulaştırmanın verdiği de bir on iki yaş sınırlaması var D bir taşımacılığını yapmak için. Bunda da biz ne yapacağız tabii? Artık araçlarımız sıfır değil de gönül ister sıfır almak. Ama değil de ne yapacağız? İşte on yaşında, sekiz yaşında, beş yaşındaki araçlarla bu işi devam ettirmeye çalışacağız diye düşünüyorum. İlerleyen durumlarda maliyetler düşer, altı milyon değil de üç milyona düştüğü takdirde tabii o zaman tabii biz de sıfır araba almak için Bismillah tip yola devam edeceğiz diye düşünüyorum. Doğru mu? Yanılıyor muyum abi bu konuda?
Yani şu anda sektörün e, çoğu firmanın e, kapatma, sıfır araç almak, e, özellikle yöresel firmalarda sıfır aracı Alabilmek mümkün değil.
Evet. Ya şöyle.
Alsanız da yani şimdi yöreye hitap ediyorsunuz. Bizim yöremizin insanların yani geliri belli. Bugün bir Ordu yolunda iki yüz elli T L'nin üzerinde bir bilet, insanlar bunu karşılama gücü yok.
Yani çünkü biz alt kesime hitap ediyoruz.
Evet.
Yani yüksek ya üst kesimdeki insanlar genelde uçağa binip gidiyor.
Yani
Adam üçüne beşine bakmıyor. Binerim uçağıma giderim diyor. Biz genelde halkın alt kesime hitap ettiğimiz için orta kesimin bir kısmı ve alt kesime hitap ediyoruz.
Hı hı.
İnsanlar gelirken zaten yanında bir dünya ürün getiriyor.
Evet.
Ekonominin bozulmasından dolayı bir bakıyoruz insanlara. Bagaj almasak olmuyor, alsak olmuyor.
Alsak.
Ne yapıyoruz biz de?
Evet.
Mümkün olunca aracın bagajları aldığı kadar alıyoruz.
Hı hı.
Zaten Mercedes'in Türkiye'deki en çok tercih edilmesi sebebi üstü otobüs, altı kamyondur.
bagaj.
Evet.
O anlamda devam eder.
Yani bak,
Bu sebepten Mehmet Bey'in dediği doğru baktığında Mehmet abimizin. Alım gücü çok düştü insanların.
Şöyle de bir şey var. Ben mesela sana çekimden önce de bahsettim. İzmir'e bir işim vardı, gidecektim. Uç- otobüs biletine bakıyorum iki yüz elli lira İstanbul İzmir.
Evet.
Uçağa bakıyorum yüz doksan lira.
E, tabii.
Şimdi bu durumda ne düşünüyorsun peki?
Tabii. Şimdi düşündüğüm takdirde şöyle bir durum var. Yani hava yoluna sağlanan imkanlar otobüs sektörüne sağlanmıyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi baktığımız zaman akaryakıt bizim en büyük temel giderimiz akaryakıt.
Hı hı.
Onun dışında aracımızın gerekli bakım masrafları vesaire hep euro bazlı zaten.
Evet.
Euro ne kadar yükselirse maliyetimiz de yükseliyor. Ne kadar düşerse maliyetimiz o kadar düşüyor. Temelli olarak zaten dışa bağımlı bir şekilde hareket ediyoruz aslında.
Hatta artık direkt e, önceden T L'ydi mesela. Şimdi çoğu yedek parça direkt Euro fiyat vermeye başladı.
Evet. Direkt parça almaya kalktığımızda Euro'ya bakıp ona göre fiyat veriyorlar. Euro çarpı işte ne kadarsa örnek vereyim bazı fiyatı öyle veriyor.
Evet.
Yani şu an iki ay önce aldığım üç bin beş yüz liraya aldığım lastik şu an o lastiği bu fiyatı alamıyorum.
Hı hı. Evet.
Bana beş bin lira, beş bin beş yüz lira fiyat biçiyorlar.
Hı hı.
İki ay önceden bu zaman ne değişti? Baktığın zaman aslında bizim kazancımızda hiçbir şey değişmedi. Aksine giderimiz arttı. Ya baktığımız zaman ekonomik olarak da işte döviz kurları hareketli olduğu için bunları bize anlık olarak zaten yansıtıyorlar. Biz de doğal olarak bunu işte taşıdığımız alt kesim olan müşterimize yansıtmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Hı hı.
Gönül ister ki en düşük bilete en konforlu hizmeti verelim. Maalesef e işte imkan olduğu sürece fiyatlarımızı düşük tutuyoruz zaten.
Her, her zaman olmuyor.
Ama tabii ki akaryakıt maliyetleri en başta söylediğim gibi dört bin liradan yedi bin liraya çıktı.
Evet.
E biz ne yapabiliriz başka? Yapamıyoruz ki.
Bir de bunun parça maliyetleri var, şeyi var.
E tabii bunun parça maliyeti var, ikram maliyeti var. İkram deyip geçmeyelim.
oto, otoyollar var, otogarlar
Hı hı.
iki yüz liraya, tabii iki yüz liraya aldığımız ikram maliyeti beş yüz liraya çıktı.
var.
Evet.
Yani sonrasında otoban maliyeti dememek lazım. Seferinde otoban maliyetimiz bize dört yüz T L ortalama bazında fiyatlar var. Otogar maliyetleri zaten almış başını gidiyor. Bir otogara girdin, çıktın, yolcu bıraktın, hizmet almadın ya. Yolcuyu bırakıyorsun. Otomatikman yirmi lira, otuz lira bizden para alınıyor. Ya bunlara hangi konuda?
Yolcu durumu nasıl peki? Yani şimdi mesela pandemi etkiledi mi yolcu? Bir ara çok kötüydü mesela.
Tabii ilk dönemlerde pandemide çok zarar ettik bu iki bin on dokuz yılında.
Hı hı.
Çünkü insanları korkuttular. Nasıl korkuttular? Televizyonlara baktığımızda her hangi kanalı açsak zaten bizim karşımıza Çin'de yürüyen adam düşüp bayılıp ölüyordu. Biz böyle gördük bunları, korktuk doğal olarak.
Evet.
Biz pandemide üç ay evden çıkmadık. Biz de yattık doğal olarak.
Evet.
Herkes yattı.
Tansiyonu çıkıp da düşeni bile e, pandemi, Covid dediler.
Tabii onu bile pandemi, Covid deyip gönderiyorlardı.
O şekilde bir korku ortamı yaratıldı ülkede.
Bunu korktuk ama evet. Sonrasında insanlar buna alıştı. Artık yani, yani Covid'i umursamıyorlar diyebiliriz.
Şimdi e, Şeylerin e, zammın artık ismi değişti.
Hı hı.
Fiyat güncellemesi. Mesela bu ayın biri itibariyle biz de yeni furyaya katılalım.
<laughs>
Çoğu otogarlarda güncelleme olacak.
Evet.
Evet, şimdi Ordu Otogar'da biz yirmi lira ücret veriyorduk. Dün duyduk ki artık otuz lira olacak. Ya ne hizmet veriyorsun?
yüzde yüz olacak.
yüz, yani
iki artı ikiler kırk T L, iki artı birler otuz T L olacak.
tamam.
on beşten otuz olacak.
Tabii on beş veriyorduk, otuz verdi.
yüzde yüz.
yüzde yüz zam yapıldı.
Koltuk diziliminde de koltuk dizilimi farkı var bir de fiyatta.
Şimdi tabii, tabii fiyatlar da var.
Tabii tabii tabii.
Yani yolcu bazlı alıyorlar.
Onun bile ayrımı var yani.
Şimdi ona baktığımız zaman otogar giriş çıkışına maliyet olacak ki. Ya bize bu kadar yüklenmeye gerek yok. Karayolu taşımacılığına bu kadar yüklenmeye gerek yok aslında ama tabii sahipsiz bir sektör olduğumuz için böyle.
Destek verilmesi lazım.
Ya bir tane yolcu bırakıyorsunuz. Yolcu almanıza gerek yok. Bir tane yolcu bırakıyorsunuz. Otogara giriş çıkış ücreti veriyorsunuz. Bana neyin burada?
Evet.
Ha şunu.
Yolcu almadığın zaman bile veriyorsunuz yani.
Bazı otogarlarda şu var.
Maalesef öyle tabii.
Şuna saygı duyabilirim. Bazı otogarlarda ülkede var. Mesela ismini vereyim en basit. E- Eskişehir.
Evet.
Hı hı.
Ben oraya verdiğim paraya acımam. Niye acımam? Çünkü orada benim otobüsüm bekleyen müşterime en azından ne yapıyor? Bir tuvaletleri falan ücretsiz sağlıyor.
Evet.
Tabii.
Ama diğer otogarlarda bu yok. Yani şu anda affedersin yani bir tuvaletin ücreti üç T L'ye geçmiş.
Mehmet Bey çok doğru bir şeye değindi.
Hı hı.
Otogardaki benim müşterime karşı ücretsiz bir hizmet verse problem yok. otuz değil elli ödeyelim. Niye? Müşterim benim bundan faydalanıyor.
Yani.
Ama maalesef her şey para olduğu için tuvalette para, elde kaldırsan para diyelim biz sana.
Peki şey konusunda ne düşünüyorsun? Sence araçlar sürekli güncellenmeli mi?
Ya tabii yeni araç her zaman iyidir. Yani yeni olan her şey iyidir aslında.
Hı hı.
Biliyorsun dünyada değişmeyen tek şey değişimdir derler.
Evet.
Çünkü de- her şey değişmeye mecburdur. Değişmeden olmaz. Yeni olan her şey daima kazanır. Gönül ister ki sıfır arabalarla çalışalım. Şartlarımız şuna, şu an ona elverişli değil. Araçlarımızın genel olarak yaşlarını hep genç tutmaya çalışıyoruz. Genç dediğimizde on ve sekiz yaşlarında o aralarda tutmaya çalışıyoruz yaşlarımızı.
Hı hı. Hı hı.
Nasipse bu yazın biraz daha araçlarımızın revize edip biraz daha modellerini işte yaş yaşlarını ortalama beş yaşlarına kadar düşüreceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Planlamamız öyle gidiyor. En başta da söylemiştim.
Hı.
Biraz daha maliyetlerimiz düşerse sıfır yaşındaki araçlara kadar da devam edeceğiz. Nedir?
Sektör nereye doğru gidiyor deyip ufak ufak e, kabul.
Sektör aslında bu sektörde tahmini diyorum, sayı bilmiyorum ama ortalama üç yüz firma varsa bu yüz elliye düşecek.
Hı hı.
Yani bu sektörü artık herkes yapamayacak. Öyle düşünüyorum.
Evet.
Düşüncem bu. Farklı bir sektör çünkü maliyetler çok yükseldi. Ne diyeyim ben size? Avrupa'da örneklerini görmüşsüzdür. Gitmiştirsin belki.
Hı hı.
Gitmiştim. Gittiğini biliyorum daha doğrusu.
Evet.
Oradaki sistem biraz, otobüs sektörü biraz farklı.
Hı hı.
Toplama sistemiyle ilerliyorlar.
Evet doğru.
Umarım ileride de Türkiye'de de böyle şeyler olur. Bir yöreye bir hatta örnek vereyim. yirmi firma gidiyorsa bakıyorsun yirmi firmanın araçları da yüzde elli gidiyor.
Hı hı. Evet.
Aslında toplama olsa ne olacak? Araçlar dolu gidecek.
Hı hı.
Ne olacak? A firması da para kazanacak, B firması da para kazanacak. Temel amaç böyle bir şeyler olabilir diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda.
Çok teşekkür ederim abi. Eline sağlık. E, ikinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Videomuzu ufak ufak bitirelim. Söylemek istediği son bir şey varsa ondan sonra bitirelim.
Toparlayacağımız firmamız, firma hakkında biraz bilgi vereyim.
Hı hı, olur.
on dört on iki bin dokuz yüz doksan beş yılında resmi olarak firma kuruldu.
Hı hı.
Erdal Genç ve Birol Genç tarafından kurulan bir firma. Bugündür bugündür devam ediyor. Ordu yöresine hizmet eden bir firmadır. Aşağı yukarı şimdi pandemiden sonra da zaten yeni nesil olarak biz ve ben ve kuzenim zaten işin Yönetimini işte sağlamaya çalışıyoruz. Biraz daha yenilikler getirmeye çalışıyoruz, devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda her şey daha güzel olacak. İşte nedir o, araçlarımızın yaşları yenilenecek. Sektörel olarak yarı kurumsal, yarı yöresel formunu hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu geçirdiğimizde zaten yöresel firmaların en eksik olan kısmı bu. Kurumsallığı unutarak devam ediyorlar. Biz bunu değiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hani nasıl değiştirmeye çalışıyoruz? Dediğim gibi yarı kurumsal, yarı yöresel. Buna örnek verebilirsen tabii Ali Osman Ulusoy.
Evet.
Evet yani bu konuda iddialılar.
O konuda gerçekten çok iyi. Hı hı.
Hem yöreseller hem kurumsallar.
Evet.
Örnekle gösterebilecek firmalardan birisidir kendileri.
Tekrardan çok sağ ol abi.
Aynen öyle. Selamlar kendilerine tekrardan.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar da inşallah fikirlerini yorum olarak yazarlarsa e,
Tabii yani fikre ve yoruma açığız.
aynen.
Her şeye açığız. Çünkü burada hepimiz birbirimizi seviyoruz. Öyle diyelim.
Evet.
Daha ziyade şimdi bizim unuttuğumuz, atladığımız sektördeki sıkıntıları yorumlarlarsa en büyük sıkıntının ne olduğunu daha rahat analiz edebiliriz.
Evet.
Tabii.
Evet.
Yani şimdi benim düşüncem bana göredir. Arkadaşların düşüncesi arkadaşlara göredir.
Evet.
Her düşünceye açığız, her yoruma açığız.
Evet.
At gözüyle bakmıyoruz dünyaya.
Kesinlikle öyle.
Geniş açıyla bakmamız lazım. Çünkü benim gördüğümü sen göremezsin. Senin gördüğünü ben göremem. Öyle düşünmek lazım.
Kesinlikle öyle.
Dediğimiz gibi biz her konuya açığız, yeniliğe açığız. Bizimle paylaşırlarsa ona göre de tabii ilerleyen zamanlarda seninle sohbet ederiz. Uygulayabilirsek uygularız, uygulayamazsak da kısmet değilmiş deriz, yolumuza bakarız.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz sana tekrardan bizi ağırladığın için.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere kardeşim.